Evet, merhaba, selamlar. Bu videoda sizlere oturduğunuz yerden götünüzü bile kaldırmadan body yapabileceğim beauty body ya. Porno film adı gibi. <laughs> Şu zımbırtıyı inceleyeceğiz. Bu arada baştan söyleyeyim, oturduğun yerden götünü kaldırmadan nah bu vücuda ulaşırsın. O ayrı bir konu. Paketi şu yüzden açtık. N11'den aldık. Hepsi Express.
N11 değil. Gitti gidiyordan aldık. Hepsi gitti gidiyordan aldık.
Gitti gidiyordan mı aldık?
Hepsi buradan geldi.
Heh, ya öyle bir karmaşa oldu. Herhalde belki aynılardır lan artık. O yüzden paketi bilerek tuttuk. EMS Fit Boot Toning yazıyor. Smart Fitness yazıyor. Mobile Gym yazıyor. Bildikleri bütün böyle teknolojik ve spor kelimelerini bir araya getirmişler. Ne yapıyormuş bu işte? Abdomen mi deniyor? Heh, abdomen, lower abdomen, kola, işte baldıra falan filan. Buraya da mı büyütüyor? Ha, götüymüş lan bu. Bize bir tane göbekli birisi lazım şimdi. Heh, çıktı. Oğlum bunlar pilliymiş ya. Bunun pili de yoktur. Fakir bu. Yok, pil yok ama. Pil alıp geliyoruz. Bekleyin. Evet, pillerimiz geldi. Şunları takalım. Şimdi bu ne yapıyor? Titriyor mu? Ne yapıyor bu? Şimdi içine bakalım. Şu çıt çıtlar sözde bunları böyle tutuyor. Biz de oturduğumuz yerden spor yaptığımıza inanıyoruz. Şimdi yapışkanları bir kere söksem biter. Bak şimdi. Arkasından çıt çıt olan bir şey kime ne fayda sağlayabilir ya? Ne titriyor, ne bir şey veriyor, ne ısı veriyor, ne yapıyor ki bu? Bekleyelim bakalım biraz. Sıcaklık mı? Bu külliyen yalan bir şey bu arada ya. Götünüzü kaldırmadan bir şey olmaz zaten. Bu arada bir şey fark etti. Şurada Tahtakale yazıyor. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama. Böyle götümüzü bir yerden kaldırmadan günde 10 dakika bunu taksak spor mu yapmış oluyoruz? Öyle bir şeydi reklamı. 10 dakika mı diyordu günde? Neredeydi lan bir 10 dakika? 6 simülasyon şeyi varmış da falan filan. Vallahi çıt çıtı görünce benim bütün inandırıcılığım kaçtı. Bundan bir olmaz. Zaten şöyle günlük 10 dakika spor bu arada herkese iyi gelir. Yani günlük 10 dakika spor yapabiliyorsanız hani şınav da olsa, mekik de olsa hayvan gibi kas yaparsınız. Sıkıntı zaten o günlük 10 dakikayı spora ayırmakta. Sanki çok işimiz varmış gibi ama 10 dakika bile ayırmıyor ondan sonra. Şunlara bakayım. Şunu koluma yapıştırayım bari. Bu ne ya? Baksana çıt çıt da buraya koymuş. Şu iki tane kol kası yapayım ya. Kola yapıştırdık, bunu takamıyoruz. Ay, çıt çıtın. Oo bak kasıyor. Bak. Kasa şey veriyor şu an, elektrik veriyor.
Oha.
Kolum titriyor şu anda. Oğlum bir iş yapıyor lan. Yükselt lan. Oha. Oğlum çarpıyor lan bu.
Keşküle döndü.
Of. Elektrik çarpıyor lan bu. Getirin. Kol getirin. Uzat. Uzat Ezgi hadi. Boş yapma hadi.
Bak şimdi.
Ay bu ne?
Ne oldu?
Ya böyle şey mi olur ya?
Hayvan gibi elektrik veriyor lan.
Anında nasıl çarptı? Pavlov mu lan bu?
Oğlum çarpıyor. Getir kolu. Kadraja sok da millet de görsün.
Şöyle.
Heh. Bak şimdi. İzle. Bak şimdi.
Ee.
Bu başka program.
Şimdi elektrik programından mı olacak?
Yok bunda az 31. Bak. Bu fazla. Şu kolu sok bak görüyor. Çarpılıyor şu an değil mi?
Yo.
Oğlum kol kendi kendine çarpılıyor zaten. Kas titretmiyor oğlum.
Ha bu titretiyor da elektrik çarpması ne?
Elektrikle yapıyor bunu.
Ha.
Çarpıyor.
Titreşim bir şey yok için şeyi veriyor.
Bu elektrik bana niye çarpmıyor ya?
Bağışıklık vardır. Şuradan vereyim biraz.
Sola yapma, kalp krizi geçir.
Oo. Bak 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 parmaklara bak. Şuradan şu an elektrik veriyor. Parmağa bak. Aa duramıyorum. Oğlum işe yarıyor mu lan acaba? Göt olmayalım sonra.
Uzun kullanım testine mi gidiyorsun?
Yani uzun kullanım testi. <laughs> Şu otomatiğe bağlı. Çok güzel lan. Tabii siz başka şekillerde yapabilirsiniz. Tamam dur. Koyacağım. S**eceğim. Dur lan. Ay ana. Nasıl çarpıldım lan? Şunu alın. Kapan o çocuğu kapan Allah belanı. <laughs> Kapatma değil mi? Nerede lan? Oo. Bu ne ya? Çirkin bir espri yapardım. Yapmayacağım.
İçeride.
Burada kaldı bu. Silikonu burada kaldı. Lan avradın. Tadım kaçtı bakın. Fena elektrik çarpıyor. Ben bunu takmam mesela göbeğime. S**ler takmam ben bunu.
Ofisten habersiz birine taktıralım.
Kime yapacağız?
Metin abiye. Sonra dayak yeriz ama.
Ere'ye yapalım. Yok lan ben Metin'den hızlı koşarım. Nereye dövüyor amına? Ay, evet. Bilmiyorum iş yapar mı? Normalde bu tekniği biz daha önce bir spor salonunda bana yaptırmışlardı. Önce sana böyle bir tight giydiriyorlar. Sonra seni ıslatıyorlar. Sonra vücudun her yerine kablo bağlıyor. Elektrikle kaslar böyle daha çabuk hani ısınmana gerek kalmadan daha sıcakmışçasına hareket yaptırıyorlar falan da. Oğlum bu fenaymış ya. Bir tanesini saklayalım bunun. Hakikaten bu arada mahvetti kolu. Ere'ye mi yapsak ya? Göbeğini direkt sürpriz.
Eray'ın göbeği yok.
Ya nereye yapıştırırsak artık oğlum.
Adam <laughs> fit adam ya.
Har göbeği olmasın zaten. Görsel açıdan daha iyi.
Hemen Eray'a habersiz mi?
Habersiz habersiz çarptığını söylemeyeceğiz. Bak şimdi kas yapacak ortadaki.
Ondan sonra. Bundan mı artıracağım?
Yo.
Evet.
Yapmıyor mu kas?
Program mı?
Bir şeyler atıyor.
Ne oluyor?
Ha, başlamış.
Nasıl?
Şu an başladı mı?
Başladı.
Elektrik mi çarpıyor? Ne oluyor?
Ay, atıyor. Gıdıklamaya başladı şu an.
Şimdi
Şu an bildiğin şey yapıyor yani. Zzzz.
çarpıyor mu yani? Acıtıyor mu canını?
Yok canım acımıyor.
Şimdi bu arada bunlar şeyleri değiştiriyor versiyonları, hani bu daha başka bir program, bu başka program.
Gelmeye devam.
Şu şimdi ne yaptı?
Daha deminki yaptığını bir tık daha hızlı yapmaya başladı.
Şu
Bu kalp atışı. Bam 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 ve sert darbelerle.
acıtmıyor değil mi canını?
Yok.
Kötü olduk, acıtmadı ya.
Beni de acıtmadı diyorum ya, titretiyor sadece.
Ne?
Diğerinde
Evet. Acaba program şeyleri mi farklı? Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor mu?
Şu an gıdıkla ya, çok minicik, çok o kadar az ki. Hı. Şu an şey yani kalp atışı hiçbir şey yok şu an.
Çıkar. Bunun olmadı ya. Evet, Eray'da işleme. Demek kişiden kişiye Yasin de işlemedi fark ediyor. Bu ne amına koyayım ya, vıcık vıcık. Valla bende hayvan gibi çarpıyordu bu. Ezgi'de de öyle oldu. Demek ki insanın elektriğiyle alakalı. Demek ki sizde stres yok. Siz gamsızsınız. Evet, bir yandan parçalamaya başlayalım artık ya. Bir bok yok sonuçta, böyle bir yumurta, sanal bebek yumurtası gibi. İçinden bakarız şimdi, akın bakın şu pilleri alalım da amına koyayım. O kadar para verdik daha yeni. Yani bir kere oturduğun yerden elektrik veriyor. Kasların kasılıyor mu? Kasılıyor. Mesela bende iş yaptı. Ama Eray'da Yasin'de iş yapmadı. Adamına göre değişir, bu bir. İkincisi zaten kasları böyle titreşimle çalıştırmak sadece ısıtmak anlamına geliyor. Yani ondan sonra spor yapmak yine bir gerekiyor. Şöyle bakalım içinde ne varmış ama. Yine de spor yapmanın en mantıklı tarafı götünüzü kaldırıp hareket etmek zaten. Zaten niye spor yapmanız gerekiyor? Sebebini de söyleyeyim. Karı kız için değil. Metabolizmanı hızlandırıyor. Dolaşım, sindirim sistemini düzenliyor. Şurada bir elektrot gibi bir şey var lan. Bu mu çarpıyordu amına koyayım? Sanki çok elektrot görmüşüm gibi de yani bir şey var işte. Vücudunuzdaki toksinleri atar. Tansiyonu düzenler. Uykuyu düzenler. Stresinizi azaltır. Mesela bende stres problemi var ama doktor 6 ay spor yapman yasak dedi. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yapar da yapar. Ben ilk İstanbul'a geldiğimde o zaman Beylikdüzü'nde bir arkadaşım vardı. Zaten bilenler biliyor eski bloklardan. Onun yanına taşındım. O da işte tam böyle eşinden boşanmış. Dedi gel bende kalırsın. Ben ne bileyim ben iş yerim Levent'te. Adam Beylikdüzü'ndeymiş. TÜYAP'ın orada. Ben de hiç eşya almadım. Bir tane çanta aldım geldim İstanbul'a ilk geldiğimde. 2015'te. 2014'te. Eray'ın kılları var. Herifin kılları yoldu mu acaba hiç? Şunu da bir ayıklayalım da. Rahat temiz çalışayım. Neyse. Dedim ki hani koca şehir İstanbul'u daha yeni gelmiş İzmirli bir tane böyle şey yapayım. Spora mı pora gideyim dedim. Beylikdüzü'nde. Hani işte şey olur. Stresimi alır. Bir de daha yeni geldim böyle gurbet gibi kendimi yalnız hissediyorum. Sonuçta yine üniversitede arkadaşım olsa bile garipsiyorsun durumu. Bakayım TÜYAP'ta sabah 6:20 geçe metrobüse biniyorum. 9'daki Levent'teki işe yetişeceğim diye Zincirlikuyu'ya iniyorum, oradan yürüyorum ya da taksiye biniyorum ya da ne işte otobüs bekliyorum, gelmiyor, saatte bir geçen bir otobüsü var. Akşam aynı şekilde 6'da çıkıyorum, 6.30'da Zincirlikuyu'dayım. Zincirlikuyu'dan biniyorum, 36 durak TÜYAP'a kadar metrobüse gidiyorum. Kışın böyle şey Kasım ayında herkes mont giymiş, sıcak böyle camlar buğulu, terli insanlar. Tövbe tövbe. Ondan sonra saat 8, 8.30 gibi TÜYAP'ın orada spor salonuna gidiyorum, spor yapacağım. Kaç kere mekik çekerken uyudum. Stresimi arttırdı. Şimdi çok zordu ya vallahi. Bir de bu yolu her gün gelen bir tane komşusu vardı. İhsan da adamın adı İhsan abi. Arabayla falan bazen beni bırakıyordu. Ya 6'da çıkıyorduk trafik olmasın diye. Levent'e 8.30'a kadar araba kullanıyordu manyak. Diyordum abi niye Beylikdüzü'nde oturuyorsun? Ucuz diyor. Lan git gel günde de 5 saatin yola gidiyor. Ucuz olsan olur. Bu da haftada 20 kaç 35 saat yapıyor ya. Az zaman değil yani. 1,5 günden fazlası yola gidiyor herifin. Neymiş? Ucuzmuş. İşte biraz daha fazla paya verip ayda 4 gün hatta 6 gün zaman alması var kendine ama almıyordu. O mantıkla bakmıyor insanlar. Ben bundan bir s**m anlamadım ya.
Bu faydalı mı faydasız mı? Bak buradan böyle veriyor. Buradan da seni çarpıyor. Versin bakayım bir tane. Tam şey gibi ya, böyle 9 wattlık, 9 watt diyorum. 9 voltluk piller var ya, ikili böyle ön tarafında. Küçükken dilimize falan değdirdik. Onun gibi bir acı veriyor. Olduk lan. Diğer Oo. Ha, şuraya değdirince. Olmadı o zaman direkt kendi çarpar. Mantıken. Yok, çarpmıyor. Çarpmaya başladı. Ama ilk etkisi yok. Şöyle bir dayayayım ikisini birden. Ha, tam o pilin etkisini yapıyor şu an. Bomboş. Çok hafiften böyle bir çarpıyor. Dilimi değdireceğim de. Şimdi yalayamam. Pillerimizi çıkaralım. Piller daha yeni alındı. Boşu boşuna. İsraf olmaz. Ne biçim plastik ya. Hı. Nasıl yapıştırmışsınız lan bunu buraya? Bunlar seviyesi. Şuradan direkt pilden lehimlemişler içine. Böyle bir numarası da yok fazla ya. Bir şey söyleyeyim mi? Hayatında hiç böyle isteyerek spora başlayıp da böyle karın kası yapan var mı aranızda? Gaza gelip.
İsteyerek başladım ama yapamadım.
Ben de isteyerek başladım ama yapamadım. Hiç olmuyor bende. Bir kere öğrenciyken Eskişehir'de aldatılmıştım. O zaman dedim ki işte garip ya, ergenlik öyle düşünün. Böyle karın kası yapacağım bir şey, kendime bakacağım falan, kıskanacak, bana bakınca pişman olacak falan filan, böyle gaza geldim. Gaza geldim, ayardan kasım. Kazak giyiyoruz, mont giyiyoruz. Ben spor yapıyorum 3 ay. Kazak giyiyoruz, mont gösterecek yer yok yani hani. O zaman sosyal medya falan diyor, gösteremiyoruz da. S**tim dedim, saldım ocak gibi. Mayıs'ta yine götü göbeğe saldık. Kız o zaman gördü. Hiçbir anlamı yoktu yani o zaman. Bir de ayda 120 lira para vermiştim öğrenci para şeyimken. Yokken yani. Ama bence hırs işi ya. Yani kolay bir şey değil spor yapmak. O bünyeye adapte olmak. Yapabilenleri ben hep imreniyorum. Ben hep hiç beceremem öyle şeyleri. Procrastination diye bir hastalık var. Erteleme hastalığı. Yani kalkıyorsun spora gideceğim mesela, çantanı topluyorsun, telefona bakayım, bilmem ne yapayım, ya çok geç oldu deyip bırakıyorsun. Psikolojik bir rahatsızlıkmış. Bende var mesela bu. Aşırı var hem de yani. Atıyorum ders çalışacağım zaman, vize haftası zamanlarında falan Eskişehir'de böyle ders çalışacağım zaman bir ıslak mendil alırdım, masamı silerdim böyle. Sonra o ıslak mendille odanın köşesindeki tüyleri böyle şeyleri silerdim. O zaman çok sigara içiyordum, sigara küllerini falan silerdim. Sonra bir baktım evi temizliyorum.
Sonra ne oldu? 5 alıyorduk amına koyayım. Vizeden finalden. O hastalığın bilimsel adı işte procrastination'mış. Yapılması gereken iş dışında her şeyle vakit geçirme sendromuymuş. Tıpta. Tıbbi konuşuyoruz burada. O yüzden hani birisi yine boş boş oturuyorum başka şeyler oyalanıyorum dersen hemen arsik tavsiye. Bende procrastination sendromu falan var diyeyim böyle. Aklı bulansın.
Patronuma söyleyeceğim.
Evet. Bende neydi?
Procrastination.
Procrastination sendromu var. Üzerime gelmeyin falan da böyle. Sanki çok ağır bir hastalıkmış gibi. Bunu işte ilaç kullanıyorum falan da böyle. Salla yine bunu. Üşengecim götümü büyütüyorum demeyin. Procrastination işte, üşengecim demek daha mantıklı oluyor. Evet. Böyle bir üründü. O yüzden 10 dakika siz de günde spor yaparsanız götünüz göbeğiniz yerine oturur. Böyle şeylerle bence uğraşmayın. Faydası var mı? Hiçbir bilimsel bir şey yok. Üzerinde bir şey de yazmıyor. Hani kasa elektrik vermek iyi mi gelir, kötü mü gelir, kas kendi kramp girer mi, girmez mi hiçbir şekilde bilgim yok. Bence kullanılmamasında fayda var. İki tane kalem pili götüne sok, daha fazla elektrik alırsın zaten. Hadi kaçtım ben. İnanmayın böyle şeylere. 10 dakika götümün üzerine oturayım da spor yapacağım, kas yapacağım. Ah yaparsın spor kas. Bir de o oturduğun yerden bir de karı kız kovalayacak. Okudum üşengeci. Ama okudum neydi? Procrastination. Neyse. Hadi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Dağıttım be.
İnsan var burada.